Yıldızlar evrende gördüğümüz en büyük nesneler arasındadır. Birçok yıldız, Güneş'ten çok daha büyük olabilir. Bu devasa boyutlarıyla bize hayal gücümüzü zorlayacak bir perspektif sunarlar. Yıldızlar, genellikle hidrojen ve helyum gibi hafif elementlerin termonükleer füzyonu yoluyla enerji üretirler. Bu nükleer reaksiyonlar, yıldızların içinde sürekli olarak gerçekleşir ve ışık ve ısı gibi enerji biçimlerine dönüşür. Bazı yıldızlar, kütlesi Güneş'in yaklaşık yüz elli ila iki yüz katı olan süper dev yıldızlar olarak adlandırılan türdendir. Bu yıldızlar, çok yüksek sıcaklıklara ve yoğunluklara sahiptir. Bir diğer büyük yıldız türü ise nötron yıldızlarıdır. Güneşin kütlesinin yaklaşık bir nokta dört ila üç katı olan yıldızların çökmesiyle oluşurlar. Bu yıldızlar çok yoğun ve küçük bir hacme sahiptir. Bir çay kaşığı nötron yıldızının milyarlarca ton ağırlığında olabileceği düşünülmektedir. Bu devasa boyutlar, evrenin karmaşıklığını ve çeşitliliğini anlamamıza yardımcı olur.